Hiç kimse İmam Hatip okulunu yutamayacak. Hiç kimse Kur'an kursunu yutamayacak. Millete mal olmuş bunlar. Millet istiyor, millet yapıyor, millet inşa ediyor. Milletin önünü kimse kesemez. Ümit var olunuz. iki bin yılında İslam'dan başka hiçbir sistem konuşulmayacak. Hiçbir sistem tartışılmayacak. Kapının arkasına konan çöplük olacak bütün sistemler. Bak komünizm çöktü, aynen çöp tenekesi gibi içeriden dışarıya atıldı. Çöp tenekesini hırsız götürür mü götürmez mi? Ne var ki götürsün kardeşim? Müşterisi olmayan mal gibi. Bütün sistemler kapının dışına itilecek. İslam gelip baş köşeye vallahi oturacak. Bak yeminle söylüyorum. Hiç merak etmeyiniz. Yeter ki İslam'ı sahiplenelim. Allahu Teala vaat ediyor. Allah vaadinden dönmez. Ne diyor? Fezküruni. Siz benim dinime sahiplenin ki ezkürküm, ben de size sahipleneyim. Bak ayete bak, ne tatlı bir ayettir ya Rabbi. Bayılıyorum bu ayete. Fezküruni. Benim kitabımın bir adı da zikirdir. İnna nahnu nezzelnel zikre. Bak zikir Kur'an demek. Fezküruni, benim zikrim, yeryüzüne gönderdiğim kitabın adı zikirdir. Benim kitabıma, Kur'an'ıma, İslam'ıma, dinime sahip çıkın ki ezkürküm, ben de size sahip çıkayım. Bak Allah'ın vaadi bu. Ama Allah'a hamdolsun hızla İslam ülkemizde gelişiyor. Ehli küfürün, İslam'a inanmayanların, İslam'ın önünü kesmek isteyenlerin tamamı şu anda panik içinde, panik. Hani yangın çıkar da paniğe kapılırsınız. Panik içindedirler. O bakımdan Allah'ın inayetiyle ümitsiz olmayalım, gayretimizi kesmeyelim, mücadeleye devam edelim, insanlarla münasebetlerimizi iyi tesis edelim. Allah adına yaşayalım, Allah için koşalım, Allah için yaşayalım. Çünkü buradan gideceksiniz. Eğer gitmemek mümkün olsaydı. Hani servetimi vereyim de gitmeyeyim. Böyle bir çare. Hani şimdi on bin markı verince askere gitmiyorsunuz ya, iki aylık askerlik yapıyorlar. Öyle var mı yok mu? Bak parayla askerlik. Parayla ölmemek olsaydı. Hani parası olanlar ölmeyecek, parası olmayanlar ölecek gibi bir kanun olsaydı. Vehbi Koç ölür müydü ölmez miydi soruyorum. Vallahi ölmezdi. Adamın trilyonları var. Hepsini bıraktı, tıpış tıpış gitti. Erkekse gitmesin. Ya Müslümanlar, yanlış hesap yapmayalım. Ben samimi olarak söylüyorum. Yanlış hesap yapmayasınız. Cumhurbaşkanı yanlış hesap yapmasın.
İslam'ın önünü kesmesin. Milletvekilleri yanlış hesap yapmasın. Generaller yanlış hesap yapmasın. Hepsi musalla taşından geliyor. Musalla taşından geçiyor. Her kişi niyetine deniyor. Cumhurbaşkanı niyetine denmiyor. Yanlış hesap yapmayınız. Ölmeyen Allah'tır. Hayyun la yemut. Ölümsüz olan canlı Allah'tır. Ve hu hayyun la yemut. Allah ölmez. O diridir, ebedidir, sonsuzdur. Parayla ölmemek mümkün olsaydı Vehbi Koç, ülkenin devletten zengin adamı bütün o paraları vermez, verir vallahi gitmezdi. Ama gitti. Ama bitti. İbret alalım. Örnek alalım. Yanlış hesap yapmayalım. Hasibu enfüseküm kable en tuhasebu. Musalla taşına gelmeden hesaba gelin, huzura gelin, secdeye seccadeye gelin. Allah cümlemizi bağışlasın inşallah. Kardeşler, İslami hizmetler hamdolsun yürüyor. Bakıyorum hamdolsun umut verici şeyler olarak söylüyorum. Şu anda İstanbul'da evlenen delikanlılarımızın yüzde sekseni, ben işin içindeyim, İslami törenle evleniyor. Kur'an'la, nasihatla, kasideyle, ilahiyle. Sünnetler İslamlaştı. Nikah törenleri İslamlaştı. Hangi kardeşimiz şimdi bir temel atarsa hocayı çağırmadan temel atmıyor. Hangi kardeş biz market açarsa, dükkan açarsa, fırın açarsa, ben geçen hafta altı tane temel atma törende dua ettim gittim. Bütün temeller İslam'la atılıyor şimdi. Dükkanlar İslam'la açılıyor. Duayla, kurbanla, Kur'an'la açılıyor. iki bin yılında parlamento Kur'an okunarak açılacaktır. Göreceksiniz, göreceksiniz. Çünkü bu sene Ramazan'da Amerika'da, Beyaz Saray'da vallahi Kur'an okunmuştur. Namaz kılınmıştır. Müslümanlar çalışın. Allah aşkına çalışın, destek olun, yardım edin, gayret edin. Hiç kimse Vehbi Koç olamaz bu, bu asırda ama gitti, kimseye bir şey kalmadı. Şimdi torunları servet kavgası yapıyor. Kıyamet kopuyor. Bu cümleden olarak bugün de sizi çok hayırlı ama çok ihtiyacı olan bir yer için yardıma teşvik etmek istiyorum. Şu bizim Dudullu'dan sonra Kemerdere diye bir yerimiz var. Kemerdere. Hakikaten ben oraya Kemerdere demeyin diyorum. Kenardere, Kenardere. Kenarda kalmış, derede kalmış, fakir, zavallı bir semtimizdir. Çaresiz bir yer. Orada bir kardeşimiz çok güzel bir cami yeri verdi böyle. Düz yolun hemen solunda, üzerinde bir cami yeri verdi. Çok değerli bir yer.
Tanıdığımız arkadaşları çağırdık, hafriyatını yaptı. Yine çağırdık, bir kırma makinesi geldi, bütün taşları kırdı, caminin yapımına hazırlandı. Temel atılacak, e, bir yardıma ihtiyaçları var. Devletten pay yok, hükümetten fon yok, ton yok, bir şey yok, yok, yok. Yalnız cemaatimiz var. Biz Allah'ın emriyle ve izni cemaatimize güveniyoruz. Bütün bu camileri cemaat yapıyor. İşte şurayı yapan bir kardeşimiz Mehmet Uslu. Allah ömrünü mezid eylesin. Bak cami yapılıyor buraya. Haftada bir milyar para ödeniyor buraya. Haftada bir milyar. İnşaat öyle az mı zannediyorsunuz? Bu Kemerdere'den dernek başkanı, dernek mensubu Cami Yaptırma Derneği, Kemerdere Merkez Cami Yaptırma Derneği mensup şuna, şu anda gözüme bakıyorlar. En sonunda bekliyorlar ki hemen çıkışta sizin yardımınıza müracaat etsinler. Allah aşkına, Muhammed Mustafa aşkına çıkarın şöyle göz doyurucu, şöyle cüzdanınız, ama evvela vicdanınızı yoklayın. Sonra cüzdanınızı yoklayın. Evvela vicdan, siz söyleyin, sonra cüzdan. Evvela iman, sonra imkan. Şöyle cüzdana bakın, hangi para daha büyükse Allah için onu verin. Bu kardeşlerimiz çırpınıyor, vallahi hocam diyorlar perişanız, temel atsak gerisi gelecek. Bu temeli sizinle atalım inşallah. Hak Teala verdi, verdiklerinizin karşılığını cennet eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.